Ya ben %100 öleceğiz ya kesin.
Oha oha!
Oha.
Hani kodun başı var ya.
Kaç kişi geliyor?
Gençler kalaba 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 kodu boş verin kalaba. Oyuna odaklanın.
Aynen abi.
Oğlum bu arada videoluk oyun çekmeye oynasak bu kadar kalabalık inmez.
Miraç abi.
Yemin ederim bu kadar kalabalık inmez.
Kill rekoru gelir ha.
Ne?
Biz buradan çıkarsak.
Silah yok.
Evet, bende de pompalı var.
Pompalıyla arabalet buldum.
Bende de pompalı var.
Arabalet.
Artık ne yapacağız? Pompalama.
Biz buradan çıkamayız.
Abim kötü düşünme.
Abi gel sana silah atayım.
İyi düşünüyorsun aslanım, iyi düşünüyorsun.
Pompalı yoksa
Oyun bayağı bir kasıyor.
Yok yok, boş ver gel.
Bayağı bir kasıyor.
<laughs> Normal abi.
Aynen aynen.
Sanki 100 kişi var gibi.
Adam abi çıkamadı buradan ya.
Aslanım dur korkma.
Abi korkanın çocuğu olmaz mı?
Aynen öyle canım benim, aynen öyle.
Ya ben öldürecektim ya.
Helal.
Burada kar var.
Çok kasıyor.
Kerim şeyde 4x vardı. O benim girdiğim
Nerede?
Aldım ben onu.
diğer tek katlının orada.
Aldım.
Tamam 4x'i Kerim abine versene kara.
Mermi al şey yapmamışsın ki.
Tamam veririm. Abi neredesin?
Allah. Dur.
Gel.
Tamam.
Bir dakika abi.
Aldım.
Lan kim çaldı onu ya?
Adam nerede?
Ben aldım.
Adamı gör.
Abim Allah aşkına bir şey salsaydın. Skop atsana abi.
Gördüm adam.
Al abi sen istedin ya.
Tamam tamam.
Abi adam şurada.
Watch out!
Şuraya gitti.
Oha ya, oyun çok kasıyor.
Geliyorum ben abi.
Çok çok.
Bana taramalı silah lazım.
Her taraftan sıkıyorlar.
Kim çaldı onu ya?
Vallahi kardeşim herkes birbirinin kilini çalıyor.
Bende bir taramalı yok ya.
M4 buldum. Ben de daha yeni buldum.
Bende pompalıyla arbalet var.
Gelen tepsiler için teşekkür ederim canlarım benim. Kusura bakmayın çok fazla konuşamıyorum.
Abi
Şurayı bir temizlememiz gerekiyor. Ne tarafa doğru oynayalım oğlum?
Abi
Babam bize bir nonolive uçan mikrofonu atmış.
Gel gel.
Kesene bereket baba, teşekkür ederim.
adam yok ya. Adam göremedim.
Vallahi girin beyler şunlardan birine.
abi şu kulübeye girelim.
Öldüler abi.
3 kişi
Akrep'e
Gel gel.
tamam.
geçeceğim ya.
Şey çatısı adam var.
Kerim gel.
Baygın.
Ne oldu kardeşim?
Öldü.
Baygın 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 baygın. Abi koyun olmaz.
Abi
Sıkıntı yok abicim benim.
Kim çağırıyor beni?
Gelen tepsiler için teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Canlarım ciğerlerim.
akreple oynayacağım.
Düşmedim ben.
Abi Kerim abi burada adamlar var.
Neredesin kardeşim sen?
Oğlum ben 8 leş topladım bile ha.
Bu tarafta da adamlar var Miraç abi. Bende de 2 var.
Geliyorum.
Basak mı ya?
O kadar da
Ya bas bas.
Gelin karşıya basak.
Oğlum bana yelek lazım yalnız ya. Yeleğim olmadığından güvenemiyorum kendime.
Abi gel atayım.
Neredesin abicim?
Abi kendi geleğini atacaksın. Ben tepeye çıkıyorum abi.
2 var bende.
Bende 8 var. Sizde kaç kill var?
Bende 2.
Bir.
Bende 0 var.
Sağ ol canım benim. Oğlum hiç yelek
Daha 10 kilimiz
Abi
yoktu ya bende.
var.
kask var mı? Bende hiç kask yok.
Abi tepeye
Bir var. Çatıda adam var.
Çatıda adam mı var?
Evet. Tek. Atladı.
çıksam ikinci yani ev değil de ondan sonra ev değil de ondan sonraki ev girmeye çalışırım.
Ayak sesi. Tamam abicim dur. Dur, ayak sesi var şu an, dur. Bak gördüm.
Abi bende taramalı yoktu. Akrep var diye sanırım.
Miraç abi AK atayım mı?
Yok abicim, beril buldum. Gelen tepsiler için teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Canlarım ciğerlerim. Çekilişi kazananlar güle güle kullanın.
Çatıya çıktım. Adam geldi.
Abi 7.62 alırım.
Canım benim bak bende de çok yok 7.62 zaten. Kar ve şey kullanıyorum. Beril kullanıyorum.
Abi bitirmesek iyiydi.
Tamam Kerim gel gidelim.
Dan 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 dan.
Adamları gördük. Adamları gördük.
Bomba.
Sukula basın sukula. Oy.
Beleş bir.
Lan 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 lan. Kaç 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 kaç.
7 7 açıktaki
Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum.
Ah, abi bir ağacın arkasındaydı galiba.
açıktaki 7 abi. Aynen aynen ağacın arkası.
Aynen aynen.
Yok ağaç arkası diye bir arkası da olabilir.
Oğlum iki kar yedin. Öl artık öl.
Abi benden bir kere AVM ile iki headshot yiyip ölmeyen var.
Kerim. İki headshot AVM'de ölür bu arada abicim.
Bende ama olmadı.
Abi. Abi onu bitirmeyin. M700'e bitirmem lazım.
Arkadan adam geldi Miraç abi. Oha! Sukula girin sukula. Arkadan iki araba geldi. Dikkatli olun.
Oha lan.
Ben dedim ben dedim.
Hepsi yedi benden. Hepsi yedi. Canlar low low low.
Geliyorum abi canlarım.
Sen mi basıyorsun? Bomba salladım bir tane.
Helal abi. Abi ayak sesi var ya.
Tamam, bu taraf temiz.
556 var.
Gençler Kar 98. Kar 98 güzelse buraya 6x falan attım, gelin.
I need a side scope.
Miraç abi, ay, Kerim abi.
Efendim.
Kaç tane 556 var?
Var biraz atarım bir dakika kardeşim.
Yok yok abi, atayım mı?
Yok yok.
Aşağıda birisi vardı ya.
Oğlum biri size sıkarken de kaçmayın ya.
Ben alabilirim 6x.
6x atabilirim.
At.
Şimdi hayatta 7 kişi kalmış. Sizlerde kaç kill var?
Benim ekipman konusunda bende 5 var.
Just sende hiç var mı?
2 var abi.
Abi alırsın onu. Zaten botmuş.
Abi jant deme ya. Bak araba geliyor.
Nereden?
Watch out.
Abi adamlar 4 kişi.
Abi cover abi.
Galiba. Tek kaldım orada tek başına.
Abi inşallah şey çıkar.
Abi helal.
Ben school'un içinden ilerliyorum.
Bunda kar 98 var.
Aslanım ben burada tek kalsam da bir şey fark etmez.
Ayak sesi var burada.
Burada kar 98 var dışarıdaki.
Miraç abi adamlar buradalar.
Tamam geliyorum Kerim.
Öyle.
Adam şu an pusmuş.
Bomba.
Gelen tepsiler için teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Adam şu an duvarın arkasında.
Elle koluna sağlık.
Bitti mi?
Miraç abi.
Efendim canım benim.
YouTube'a video çıkırsa atar mısın?
Atarım abicim, YouTube videosu çıkarsa atarım. Güzel fight çünkü.
Abi ilk defa
Abi sen ne zamandır galiba video atmıyorsun ya.
Yo, her gün atıyorum bu arada. Kerim şunu vursana.
YouTube videosu böyle.
Nerede?
Ben atınca atmıyorsun da.
Canı bir bu arada. Bir head iki body yedi benden. Berille.
Nerede? Nerede?
Rozhok tepesi.
Ben belki söyleyeyim.
Adam şu evde Miraç abi.
Orada.
Marked a location.
Aynen.
Abi ihtiyacınız olur diye vereyim dedim. Ben söyleyeyim dedim.
Tamamdır abicim benim.
Abi ben nedense sizden ayrıldığım zaman direkt ölüyorum.
Bomba atıyorum can atma.
Kardeşim karşımda emülatörler var. İkinci katta biri daha var. Bomba salladım. Hemen çıkmayın.
Abi bomba
Oğlum bu ikinci kattaki adam bu arada.
oy.
Merhaba.
Head yedi, head yedi.
Birinci galiba.
Bir baygın.
Diğeri de yedi benden.
Orada.
Diğeri de bendeydi. O düşeni bitir.
Abi bitirmeniz gerek.
Süreni mi vur? Vuramadım.
Bas bas bas, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Adam arkadaşının
Bir şey diyeceğim.
Abicim tamam, arabaya bin.
ama arkadaşın nerede olduğunu öğrendim.
Arabaya bin. Birinin canı az.
Abi rushlarsanız alın.
Bas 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 bas.
Yeni gelen izleyiciler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Adam bir de kit basacak da.
Abi diğer araba var ya. Diğer araba.
Marked a location.
Babam bize bir sürü like atmış. Kesene bereket baba. Teşekkür ederim.
Bombalayın bombalayın. Hemen girmeyin.
Çıkma hemen girme.
Ama dedik kardeşim hemen girme diye.
Tamam abi.
Helal.
Çık çık çık. İkisi de mi öldü?
Basmamız gerekiyor.
İkisi de mi öldü?
Aynen abi ikisi de öldü.
Sana kill geldi.
Aa, ikisi de ölmüş.
Ben 3. kata, Kerim 2. kata bomba attı.
Abi zaten ikisi de takım.
Burada adam.
Aynen abi. Abi ben zaten burada adam görmüştüm.
Yakında bir yerde, evlerinin içinde bir yerde pusmuş olabilir.
Abi drop AVM var.
Gelin hep beraber bassak evi.
Aynen aynen burada.
AVM'yi al.
Bombayı siz mi attınız?
Bomba da
Yo.
Adam burada. Yakın. Drop'u da almış.
Çatı çatı.
Helal.
Easy win. Yes.
Abi YouTube.
18, 26, 20, 28 kill. 3700 oradan 3900, 4000 hasar.
75.